Merhabalar sevgili çocuklarım benim. Ben Sümeyya Avcı. Sizler için ikinci sınıflar saatler konusunu anlatacağım. Bazılarınız saatleri zaten biliyor. Ama benim anlatışım çok hoşunuza gideceği için baştan sona izleyeceğinize eminim. Dayanamayıp izleyeceksiniz yani. Evet çocuklar, saatler çok eğlenceli bir konu. Çünkü insan yeni bir şeyler öğrenirken çok eğlenir, çok eğlenir. Anlatamam bu duyguyu. Bunu ancak yaşayarak öğrenebilirsiniz. Şimdi elinize bir saat alın. Nasıl bir saat mi alın? Hmm, saatler de türlü türlü. Dijital saatler var, analog saatler var. Bunları konu ilerlerken anlatacağım size. Ama elinize normal analog bir saat alın. Hani böyle arkasından çevire çevire ayarlıyoruz. Saatin üstünde böyle bir şeyler dönüveriyor, çubuklar falan. Ondan bir saat elinize alın. Ben anlatırken arada bir ona da bakın. Aa, bu muymuş? Hmm, böyle miymiş? Ha, bunun adı bu muymuş? Şimdi anlıyorum sanki dersiniz ve anladığınız için de motive olursunuz. Motive oldukça beni daha güzel dinlersiniz. Anlaşıldı mı? Anlaşıldı. Harikasınız. Şimdi videoyu durduruyoruz ve hemen elimize bir saat alıveriyoruz. Çocuklar, saat hayatımızda çok önemli değil mi? Mesela sabah okula giderken, tabii şimdi virüs yüzünden gidemiyorsunuz ama bir gün gideceksiniz. Ya da ablalarınız, abileriniz Zoom'dan derse katıldı değil mi? Bunu görenler var aranızda. Yani diyor ki öğretmenler link atıyor. Saat tam on üçte sizi dersin başında bekliyorum diyor. Zoom'da bekliyorum diyor. Şimdi siz on üçü bilmezseniz ne zaman gideceğinizi bilebilir misiniz? Düşünsenize, siz on üçte değil on dörtte oturdunuz oraya. Bekliyorsunuz hoca gelsin, bekliyorsunuz hoca gelsin. Oho, hoca gelmiş de gitmiş, sizin hiç haberiniz olmamış. O yüzden ne yapacağız? Saati çok iyi öğreneceğiz, çok iyi bileceğiz. Saati iyi bilenler hayata adapte olurlar, her şeyleri zamanında yaparlar ve hiçbir zaman takılmazlar. Planlı bir hayat ancak saati bilmekle mümkündür. Saat bizim vazgeçilmezimiz. Bunu unutmayın, tamam mı? Sizi seviyorum şekerler. Şimdi başlayalım. İlk olarak yanımızda bir analog saat. Saat türlerini sonra anlatacağımı söylemiştim. Ama bunu bilin. Bu bir analog saat. Analog saatin içinde bakın sayıları görüyor musunuz? Görüyor musunuz? Kaçtan başlıyor? Kaçtan başlıyor? Evet, sen söyle bir tane. Bir. Harikasın. Bak bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Bitti mi? Gördüğümüz saatler bitti. Bir de bu saatlerin arkasında görünmez saatler var. Ben size onları da göstereceğim. Şimdi bakın birin arkasında ne var mesela? on ikiden sonra ne gelir? Ne gelir? Ne gelir? Ne gelir? Ne gelir? Ne gelir? on üç. Bakın şimdi kapıyı açalım. Bir kapısını açalım.
Aa, altından on üç çıktı. Oo, çok güzel. Devam. İki kapısını açalım. Aa, altından on dört çıktı. Üç kapısını açalım. on beş. Aa, dört kapısını açalım. on altı. Beş kapısını açalım. on yedi. Altı kapısını da açalım. on sekiz. Yedi kapısını açalım. on dokuz. Sekiz kapısını açalım. yirmi. Dokuz kapısını açalım. yirmi bir. On kapısını açalım. yirmi iki. On bir kapısını açalım. yirmi üç. On iki kapısını açtığımızda yirmi dört. Peki yirmi dört kapısını açtığımızda sıfır. Demek ki on ikinin altında iki kapı var. Biri yirmi dört, biri sıfır. Bunu unutmuyoruz, tamam mı? Evet çocuklar, bir gün yirmi dört saattir. O yüzden on iki saati yazdık. Devamında nasıl gördük? Kapılarımızı açarak gördük değil mi? Harikasınız. Şimdi geldik saatleri öğrenmemiz için başka ne gerektiğine. Saatimizin sayılardan başka iki önemli ögesi daha var. Çok önemli iki ögesi. Tabii üçüncü de var da siz şimdilik ikisini öğreneceksiniz. O yüzden iki diyorum. Akrep, akrep, akrep geldi. Yelkovan, o da geldi. Şimdi tanıştırayım sizi. Onlar orada dursun. Bu güzel gördüğünüz şekil akrep. Evet, küçük olan akrep. Büyük olan şöyle uzun böyle sünmüş bakın. İnce ve uzun olan ise yelkovan. Birden başlayalım isterseniz çocuklar. Saatimiz bir olsun mesela. Nasıl bir yaparız? Evet, gelsin akrep birin üstüne. Şimdi saat bir mi? Bire yakın bir şey de olabilir, bir de olabilir, ne olabilir, ne olabilir. Biz en iyisi yelkovanı da isteyelim. Yelkovan tam on ikide. Çocuklar, yelkovan tam on ikide ise saatimizi söylemek çok kolay. Çok kolay. Küçük olan hangisindeyse saat odur. Yani akrep neredeyse saat odur. Bakın şimdi yelkovanı böyle sabitledim, durdu. Çiviyle çakalım mı oraya? Çivi. Tak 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 tak. Yelkovan oynamasın yerinden, tamam mı? Yelkovanı oraya çaktık. Normalde saatin içine çakılır mı yelkovan? Biz çaktık. Tamam mı? Kimse dokunmasın oraya diye. Şimdilik oynamasın. Öğreteceğim çünkü size, değil mi? Evet çocuklar. Şimdi akrep birde. Saat bir. Akrebi ikiye alalım. Saat iki. Akrebi üçe alalım. Saat üç. Akrebi dörde alalım. Saat dört. Akrebi beşe alalım. Saat beş, saat altı, saat yedi, saat sekiz, saat dokuz, saat on, saat on bir. Şimdi akreple yelkovanı tost gibi üst üste koyalım. Oh, saat on iki. Neymiş? Saat on iki üst üsteler, gördünüz mü? Şimdi gün devam ediyor. Gün on iki saat değil ki yirmi dört saat. Birdeki kapıyı açalım mı? Açalım. Ne var altında?
on üç. Evet, biri çıkardık oradan. Saat on üç değil mi? Şimdi ikidekini açtık. on dört. Sırayla devam edelim mi? on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört. Şimdi kapıyı bir kez daha açalım. yirmi dördün oradaki kapıyı. Sıfır. Anladık mı buraya kadar? Ne yaptık ama biz yelkovana çivi çakmıştık değil mi? Biz ne yapalım en iyisi? Yelkovandan o çiviyi çıkaralım. Çok sıkıldı, çok sıkıldı. Hep birden yirmi dörde kadar orada durdu. Bir gün boyunca orada durdu. yirmi dört saat boyunca çakılı durdu. Canı sıkıldı. Yelkovan böyle durmaya gelemez. O çok hareketli biliyor musunuz? Evet, şimdi onun çivisini çıkaralım. Evet, çivisi çıkmış yelkovan. Çok mutlu. Şimdi biz onu bu sefer nereye getirelim biliyor musunuz çocuklar yelkovanı? Hop, tam altının üstüne getirelim. Tam. Gördünüz mü? Demin on ikinin üstündeydi. Şimdi altının üstünde. Tekrar çivileyelim. Biraz sıkılacak ama sıkılsın, ne yapalım? Ne yapalım? Ders bir kere öğreniliyor. Olmaz mı ki? Olur. Hadi bakalım. Oldu mu? Oldu. Şimdi altının üstünde durduracağız. Burada da saatimiz buçuk oluyor. Yani on ikinin üzerine çivilemiştik ya yelkovanı. Tamdı. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, yirmi dört. Altının üzerine çaktık, şimdi de buçuk olacak saat. Mesela saat bir buçuk derken akrep bir ile ikinin arasında duracak. Neden mi? Çünkü tam birin üstünde durursa saat bir olur akıllım. bir ile ikinin arasında olursa tam ortasında, bakın tam ortasında ölçelim. Hmm. bir ile ikinin tam ortasındayken bir, bir de buçuk saat. Yani bir saati geçirmişiz, biraz da buçuk saat geçirmişiz değil mi? Bir buçuk. Tam iki ile üçün ortasına alalım akrebi. İki buçuk. Aa, şimdi üç ile dördün arasına alalım. üç ile dördün tam ortasında değil mi? Üç buçuk. Şimdi üç ile dördün arasından dört ile beşin arasına alalım. Tık. Evet. Dört buçuk. Şimdi beş ile altının arasına alalım. Beş buçuk. Şimdi altı ile yedinin arasına alıyoruz. Altı buçuk. Yukarı geldik. Yedi buçuk. Ama hep ortalarına koyuyoruz. Bakın tam sayının üstüne getirmiyoruz. Sayıların arasına getirip küçük olanı söylüyoruz. yedi ile sekizin arasında yedi. Bak küçük olan yedi. O yüzden yedi buçuk dedik. Değil mi? yedi ile sekizin arasında küçük olanı söyledik, buçuk dedik. sekiz ile dokuzun arasında sekiz buçuk. dokuz ile onun arasında hangisi küçük? dokuz. O zaman hangi buçuk? dokuz buçuk. Evet. Sonra on ile on birin arasında on buçuk. on bir buçuk. Şimdi on iki buçuk olacak. on bir ile on ikinin arasında değil. Nerede olursa on iki buçuk olur? on iki ile birin arasında olursa bakın. Çünkü on bir ile on ikinin arasında olursa on bir buçukta, hatırladınız mı? Şimdi on iki ile birin arasındayken on iki buçuk. Şimdi ne zamanı? Kapıyı açma zamanı. Çünkü dolandık bir kez. Kapıyı açtık. Kim çıktı yine karşımıza? on üç. Evet, on üç ile... Aa, kapıyı açmam gerekiyor. Bir dakika. on dört. on üç ile on dördün arasında saat kaç buçuk? on üç buçuk. Hemen bir kapı daha açmam lazım. on dört buçuk. Kapıları açalım teker teker ve sayalım hızlı hızlı. on beş buçuk, on altı buçuk, on yedi buçuk, on sekiz buçuk, on dokuz buçuk, yirmi buçuk, yirmi bir buçuk, yirmi iki buçuk, yirmi üç buçuk, yirmi dört buçuk olamaz. Neden olamaz? Çünkü gün yirmi dört saat akıllım. yirmi dörtte gün bitti. Yeni gün başlayacak. O yüzden yirmi dörtten sonra buçuk buçuk olmaz. yirmi dörtte kaldık. yirmi üç buçuk dedik. yirmi üç buçuk dedik. yirmi dört buçuk yok. Yok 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 yok. Asla. yirmi üç buçuk. Bitti mi?